Bugün hepimiz için son derece önemli, son derece heyecanlı bir gün. Uzunca bir süredir sürdürdüğümüz ittifak çalışmalarında çok önemli bir evreyi geride bırakmış bulunuyoruz. Zaten hem halklarımız hem kamuoyu yakından takip ediyor. Biz Emek ve Özgürlük İttifakı'nı bir yılı aşkın bir faaliyetin, bir çalışmanın, bir tartışmanın üzerine Türkiye'de üçüncü yolu inşa etmek için siyasette sesi bastırılmak istenen, susturulmak istenen, yok sayılmak istenen milyonların siyasi iradesini güçlendirmek ve onları siyasete katmak, siyasete özne kılmak için çok uzun perspektiflere sahip bir ittifak inşa etmiştik ve başından bu yana aynı şeyi söylüyorduk. Seçimlerden önce, mümkünse seçimler sırasında ve en önemlisi seçimlerden sonra ülkemizde eşitliğin, özgürlüğün, barışın, adaletin güçlenmesi, kalıcılaşması ve tüm yurttaşlarımızın huzur içerisinde mutlu yaşayabilecekleri bir ülkenin inşası için Emek ve Özgürlük İttifakı'nın varlığı bir güvencedir demiştik. Bu kararlılığımız, bu inadımız, bu mücadele birlikteliğimiz bugün biraz daha kuvvetlenmiş durumda. Bir seçim ittifakı olarak da Emek ve Özgürlük İttifakı'nı ilan etmiş durumdayız ve önümüzdeki sayılı günlerde de en iyi sonucu alabilmek, Türkiye'yi bu tek adam rejiminden kurtarmak ve ikinci yüzyılı hepimiz için güçlü, kararlı ve geride kalan dönemde yaptığımız bütün hataları, geride kalan dönemdeki eksikleri bir daha yaşamayacağımız bir ülke olarak inşa etmek için güç birliğimizi, ittifakımızı göreve, sorumluluğa hazır hale getirdiğimizi düşünüyoruz. Kamuoyunda çokça tartışıldığı için bir cümleyle geçeceğim. Değerli arkadaşlar, 87 seçim bölgesi var Türkiye'de. Türkiye İşçi Partisi bu seçim bölgelerinin 52 tanesinde seçimlere katılacak. Özellikle vurgulamak istediğim bir şey var. Çok ayrıntılı çalışmalar neticesinde sadece 7 bölgede, sadece 7 seçim çevresinde daha önceki seçimlerde HDP'nin milletvekili seçildiği bölgelerde Türkiye İşçi Partisi seçimlere girecektir. Bu şöyle de yorumlanabilir. Aslında 80 ilde tam mutabık, 80 seçim çevresinde, 87 seçim çevresinin 80'inde tam mutabakat sağlanmış durumdadır. Bu son derece önemli bir gelişmedir. İnanıyoruz, görüyoruz, sokaktaki yansımasını hissediyoruz. Emek ve Özgürlük İttifakı bu seçimlerin En büyük sürprizlerinden bir tanesini gerçekleştirecektir. Bize dönük beklentilerin farkındayız. Bu beklentilerin üstünde bir başarıyla bu seçimlerden çıkacağımıza inanıyoruz. Tüm yurttaşlarımızı Emek ve Özgürlük İttifakı'nı büyütmeye, Emek ve Özgürlük İttifakı'nı güçlendirmeye ve bu ülkeyi bu tek adam rejiminden, bu ucube sistemden kurtarma mücadelesinde bize destek olmaya çağırıyoruz. İnanıyoruz ki Emek ve Özgürlük İttifakı ile birlikte zafer kazanacağımız bir yürüyüşe başlıyoruz. Hepimizin zaferi şimdiden kutlu olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.